Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu ders videomuzda Amasya görüşmelerinden bahsedeceğiz. Evet, bir Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkmasıyla birlikte arkadaşlar bir genelgeler ve kongreler silsilesi oluşmuştu. Önce Havza Genelgesi, ardından Amasya Genelgesi, arkasından Erzurum Kongresi ve Sivas Kongresi ile birlikte İstanbul hükümetini aslında sarsıcı uygulamalar gerçekleşmişti diyebiliriz. Bunların üzerine Mustafa Kemal'in özellikle Sivas'ta kongreyi gerçekleştirebilmesi, Sivas Kongresi'nin yapılması ve engellenememesi üzerine arkadaşlar Damat Ferit Paşa İstanbul'da istifa etti. Biliyorsunuz Damat Ferit Paşa'yı biz e, Türk tarihinin en e, hain insanları arasında sayarız. Ve Damat Ferit Paşa'nın bu istifasından dolayı arkadaşlar İstanbul'da yeni bir hükümet kuruldu. Ali Rıza Paşa başkanlığında bir hükümet kurulmasını istedi Osmanlı Padişahı ve Ali Rıza Paşa'nın kurduğu hükümette ilk olarak temsil heyetiyle bir görüşme yapmayı kararlaştırdı. Bu çok önemlidir arkadaşlar. Milli mücadeleye ılımlı yaklaşan bir insan Ali Rıza Paşa. En azından bu çocuklar ne istiyorlar, bunlar ne yapmaya çalışıyorlar bir dinleyelim düşüncesi hakim. Burası ilginç. Yani Damat Ferit'in e, gerçekten İstanbul'da ne kadar muhalefet olduğunu biliyoruz. Milli mücadeleye karşı olduğunu biliyoruz. Çünkü İngiliz destekçisidir, İngiliz piyonudur, öyle söylemek lazım. Ama Ali Rıza Paşa biraz daha yumuşak huylu. Fakat yine de şunu unutmayalım arkadaşlar. Bir itilaf devletleri baskısı altında yumuşak huylu. Yani öyle süper de hemen tamamen temsil heyeti ne istiyorsa onu yapacağım tarzında bir şey de değil burada. Ama bu durum Amasya görüşmelerinin başlamasına sebep oluyor. Amasya görüşmelerinin başlaması da İstanbul hükümetinin ilk defa temsil heyetinin varlığını kabul ettiğini bize gösteriyor. Burası çok önemli. Temsil heyeti, yani Mustafa Kemal ve arkadaşlarının varlıkları ciddi bir biçimde burada kabul ediliyor. Mustafa Kemal temsil heyeti adına görüşmede, Osmanlı yönetimi adına ise Ali Rıza Paşa hükümetini temsilen de Bahriye Nazırı ya da Denizcilik Bakanı diyeceğimiz Salih Paşa bu görüşmelere katılıyor arkadaşlar. Ne gibi konular konuşuluyor bu görüşmelerde? Önce bir kere tabii vatanın bütünlüğü ve bağımsızlığı konuşuluyor. Bunun mutlaka korunması gerektiği, bunun çok önemli olduğu üzerinde fikir birliğine varıyorlar. Azınlıklara farklı imtiyazlar verilmemesi isteniyor. Bu da önemli ve belki de en önemli olanı arkadaşlar burada söyleyeceğimiz Mebuslar Meclisi'nin toplanması kararlaştırılıyor. Fakat burada bir anlaşmazlık var. Diğerleri tabii ki diğerleri çok net yani iki tarafında böyle bir şey istemesi gayet normal. İstanbul hükümetinin böyle bir şey istemesi de gayet normal. İşte vatanın bütünlüğü konusunda falan. O Damat Ferit'in e, çok affedersiniz hainliğiydi yani vatanın bütünlüğünü düşünmemesi. Fakat burada önemli olan Mebuslar Meclisi. Bu Mebuslar Meclisi'nde ise bir Tartışma var. Şöyle ki İstanbul hükümeti Mebuslar Meclisi'nin padişahın olduğu yerde, yani İstanbul'da toplanmasını istiyorlar. Mustafa Kemal ise çok net bir şekilde bu tavrını, yani bir gemi topunun tehdidinin olduğu yerde başkent olmaz, meclis toplanmaz diyerek baskıdan uzak bir şekilde toplanması için İstanbul dışında bir yerde, Anadolu'da bir yerde toplansın istiyor Mustafa Kemal. Hatta diyor ki İstanbul hükümetine bu görüşmelerde Mustafa Kemal, toplanacağı yeri siz belirleyin. Ankara olur, Sivas olur, Kayseri olur, Konya olur. Ama diyorlar tek isteğimiz var, İstanbul'da olmasın. Çünkü İstanbul'da hem meclisin güvenliği tehlikededir hem de baskı altında meclisin çalışması zordur. Yani bizim oradan çıkartacağımız kararlarda itilaf devletlerinin çok büyük tepkileri olabilir diye baştan uyarıyor Mustafa Kemal ki aslında bu oradan çıkabilecek kararların büyüklüğü konusunda da bize bir sinyal veriyor. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni İstanbul hükümetinin e, tanıması isteniyor. Bu tabi bu cemiyet aynı zamanda temsil heyetinin varlığı ile bir örtüşebilecek bir cemiyet arkadaşlar. O yüzden onun tanınması temsil heyetinin tanınması anlamına da geliyor. Herhangi bir amaçla itilaf devletleriyle bir konferans falan toplanacaksa temsil heyeti de buraya temsilci göndermek istiyor arkadaşlar. Temsil heyetinin de yapılacak herhangi bir anlaşmada söz sahibi olması istenmiştir. Peki nedir Amasya görüşmelerinin önemi? İlk kez iki hükümetin, biliyorsunuz iki hükümet var yani. Net bir şekilde şu an ülkede bir Osmanlı hükümeti var, İşgallere sessiz kalan, bir de temsil heyeti var, Anadolu'da milli mücadeleyi devam ettiren. Bu ikisi ilk defa birlikte hareket etmişlerdir. Yani birlikte hareket etmişler demeyelim de oturup görüşmüşlerdir. Bu durumda tabii temsil heyeti resmen e, hukuki bir varlık kazanmış oluyor Osmanlı hükümeti tarafından. Bu tabii geçici bir süre olacak. Ali Rıza Paşa bir süre sonra görevden alınacak. Tekrar yerine Damat Ferit gelecek ve işler tekrar eski haline geri dönecek. Yani gene milli mücadeleyi e, kötü olarak görmeye başlayacaklar. Tabii Mebuslar Meclisi'nin toplanmasının istenmesi ısrarla Mustafa Kemal'in hala olayı çözecek demokratik ortamlar aramasını bize gösteriyor. Bakın çok önemlidir yani. Bir meclis toplanmasını ısrarla istiyor Mustafa Kemal. Niye? Çünkü meclis milletin sesidir. Bu önemli. Fakat meclisin toplanmasını kabul edecekler. Yalnız dediğim gibi üstüne basa basa kanuni esasiye göre diyecekler. Padişahın olduğu yerde meclis toplanır. O yüzden de İstanbul'da toplanmasına karar verecekler. Ama olsun diyoruz. Gene en azından Amasya görüşmeleri iki hükümet arasında ufak bir yakınlaşmanın olması, belki de olayı daha da ateşleyecek olan Mebusan Meclisi'nin toplanmasını sağlayacak. Biz bu Mebusan Meclisi'nin aldığı kararları ilerleyen videolarımızda tekrar konuşacağız zaten arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.